Bu video sizden gelenler serisinin videosudur. 200 bet. Sweet. Ananı sikeyim, kalp patladı. Ananı sikeyim. Ananın amına koyayım. Yani kanka bir şey de söyleyeceğim. Yani ben bu amına kodumun oyununu her gün oynuyorum ya. Her gün siz biliyorsunuz amına koyayım. Ben de yüksek betten 50 betten spin atıyorum 50 dolardan. Niye şu bir kere bende kalpler bırak patlayıp patlayacak çarpan verip line almıyor lan kalpler. Oha. Şuna bak. Olmaz ya, kalpler bir daha gelsin. Nice dedi orospu çocuğu. 1 milyon almış, 500x almıştır bu amına koyayım herhalde. Çarpan yok. Karpuz. Muz. Çarpan geldi. Bir daha uzattı. Ananın amıymış. 100x daha. Çarpan yok. Ananı sikeyim, çarpan at. İşe giriyor mu? Ananı sikeyim, çarpan yok. Siktir lan, adam daha güzel kazanabilirmiş.